Herkese merhabalar, herkese selamlar. Sevgili gençler, hoş geldiniz. YouTube Üniversitesi'ndesiniz. Hukukun Temel Kavramları dersimizin e, bu defa e, geçen vize sınav çalışmaları e, sorularını yapmıştık. Bu defa final çalışma soruları çözümüyle birlikteyiz. Öncelikle teşekkür ediyorum. E, vize sınav çalışma soruları videomuz e, bir haftada on beş bin izlendi. Son derece ilgi gördü. Tabii e, marifet iltifata tabidir. E, sizin bu ilginizle ben de e, bu sefer e, final çalışma sorularını daha erken bir şekilde sizin daha rahat çalışabileceğiniz e, şekilde hazırlamayı düşündüm. Öncelikle